Milli Gazete'nin haberine göre, dolar kurundaki düşüşe rağmen akaryakıt fiyatlarına gelen indirimler yılın son gününde Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından Eşel mobil sisteminin kademeli olarak kaldırılması nedeniyle pompa yerine ÖTV'ye yansımadı. 2022'nin ilk gününde, benzin fiyatlarına 1 TL 21 kuruş, motorin fiyatlarına 1 TL 29 kuruş, LPG'ye ise 0,78 kuruş zam gelmişti. Akaryakıt sektöründen elde edilen bilgilere göre, motorine bir zam daha geliyor. Cuma'yı cumartesiye bağlayan gece yarısı 75 kuruş gelmesi beklenen zamla birlikte motorinin litre fiyatı 14 TL'ye dayanacak. Motorinin litresi güncel olarak İstanbul'da 12 TL 74 kuruş, Ankara'da 12 TL 80 kuruş, İzmir'de 12 TL 82 kuruştan satılıyor. Öte yandan motorin fiyatlarında yapılan indirimlerle birlikte ÖTV sıfırlanmıştı. 1 TL 29 kuruşluk zamla birlikte, aynı tutarda bir ÖTV dilimi daha oluşmuştu. 74 kuruş daha zam gelmesi dahilinde devletin ÖTV alacağı 2 TL 7 kuruş civarına çıkacak. Benzin fiyatlarında ise zamlardan önce devletin 61 kuruş civarında bir ÖTV alacağı bulunuyordu. 1 TL 21 kuruşluk zammın ardından devletin ÖTV alacağı 1 TL 82 kuruş civarına çıktı. LPG'de ise 78 kuruşluk devletin ÖTV alacağı bulunuyor. Bu durum benzin ve motorine gelecek indirimlerin, devletin alacağı kapanana kadar pompa yerine ÖTV'ye yansıyacağı anlamına geliyor.